Ünlü oyuncu Şükran Ovalı, Dünya Kadınlar Günü'nü özel verdiği röportajda cesur ve ilham verici sözler sarf etti. Kadınlar, tüm engellere rağmen yenilmeyen bir ruha sahip. Cesaretimiz en büyük madalyamız diyerek kadınların gücünü vurguladı. Sezen Aksu'nun kendisine verdiği bir öğüdü de paylaşan Ovalı, bu sözlerin hayatında önemli bir yer tuttuğunu dile getirdi. Sezen Aksu bana, "Şükran, övgüye de yergiye de mesafeli ol. Bu sana vasiyetim olsun," demişti. O günden beri bu söz hep aklımda diyerek sanatçının kendisi için ne kadar özel olduğunu belirtti. Ovalı, hayatı boyunca iç sesine güvendiğini ve buna yaslandığını söyledi. Kalpten istemek en güçlü motivasyonum. Bu yaşıma kadar hep kalbime güvendim ve nöbetçi öğrencilikten hiç vazgeçmedim. Dışarıdan soğuk göründüğünü düşünenlere ise net bir yanıt verdi. Bana mı kalmış soğukluk? Göz temasına ve samimiyete inanırım. Suni bir zarafet değil, gerçek kibarlık ilgimi çeker. İlişkilerde sınırların korunması gerektiğini belirten Ovalı, sevginin formüle edilemeyeceğini düşündüğünü söyledi. Alanlara saygı duymak ve koşulsuz sevmek önemli. Gönül gönüle değerse zaten bir değişim olur. Yaş aldıkça sabrın arttığını ve hayatın daha iyi demlendiğini ifade eden oyuncu, çevresinde az ve öz insan olmasından mutlu olduğunu belirtti. İyi ki az insanı seviyorum. Kimsenin boş vaktini değerlendirecek boş vaktim yok artık.